Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SM 20 Bursaspor kariyerini sezonunun ikinci bölümünün sezon 2 yani birinci bölümüne gidiyoruz. Arkadaşlar çok istemiş Bursaspor'dan neden gittin diye. Ben de Bursaspor'a geri döndüm. Kayıtsız şekilde. Trabzon'a gitmiştim. Trabzon'un videosunu çektim hatta ama yollamadım.
Aferin ya seni
Şimdi <laughs> antrenör Şahin kim lan? Ha, olabilir belki, gidebilir. İnşallah gider. Ben bir transfer yapacağım. Yapabilirsem. Yani bütün arkadaşlar şöyle demiş. Neden gittin falan filan.
Bütün. Hepsi.
Bütün hepsi demedi de. İşte çok tepki gördü.
Çok kesin çoktur bir yarım çok.
Ama gördüm cidden çok tepki. O yüzden ben de geri döneyim dedim. Ve kaleci ihtiyacımız var. Praveot'u almıştım ilk bölümde. Ama şimdi bonservisli bir tane oyuncu iyiyse alırım diyecektim de alamadım. Vivano'yu alacaktı. Şerefsiz gelmedi. Diarra'yı satacağım hemen.
Don't touch me down, don't touch me down, down, down.
Kaleci bakacağım yine bonservisli. Direkt çıktı. Miller gibi var. Şazo var. Şazo'ya bakacağım bir. Hava kabiliyeti falan. Akbaba'dan iyidir yani. Bakıyorum bakıyorum. 65'lik bir tane 33 yaşında var. 64'lük 26 yaşında Tyler Miller var. Şöyle interneti kapatacağım.
Elime baksana.
Ha bakıyorum. Çok şeysin. Küçüksün.
Sağ
Kimi alabilirim diye soracağım. Miller'i alayım mı bilmiyorum. Şazo'yu da alabilirim.
Dur ya.
Şazo mu Miller mi dersen ben Miller'i alayım.
Fake hesap.
16.500 lira. 16.500 liraya.
Çağırdım takipçilerim bak.
Ne alaka ya?
Çünkü fake hesap atıyor.
Sus ya.
Gıcıklığıma diyor şakalar.
Sus ya. Sessiz ol ya. Bot diyor. Takipçilerime bot diyor. Video kaç like gelir?
Bir.
Ya yürü lan. Bizim kadroda hangi eksikler varmış ona bakacağım. Arkadaşlar yeniden başladığım için kadro sıfırlandı. Tabii ki de. <laughs> Benim becerim o da. DOO'ya bir tane oyuncu, SO'ya iki tane oyuncu gerek. Bayağı lazım yani. Bu takıma sadeleyeceğim ya. DO. Bitmesine bonservisli oyuncu dedim. 70'lik oyuncu var da bu gelir mi? Aa gelir. Çok iyi. 31.500. Şurada para harcayacağız. Geleceksin. Biliyorum geleceksin. Kaçırdı. Bu kimdi? <clears throat> Yaşlara bakıyorum. Bunlar 60'lık iyiler aslında. Kimi alabilirim? Kimi alayım? Kimi alayım? Guat'ı alayım. Dur ama ya.
Mahmut Yıldız var. Muhammed Yıldız pardon. Benim aldığım oyunculardan birisi. Bir şeye bakacağım ya. <clears throat> Douglas DO mu yoksa SO mu? SO'ymuş. Tyrone Miller zaten böyle. Diarra'yı satacağım. Sattım hatta neredeyse. Gidecek yani diğer gün. 3 dakika oluyor. Ben bu SM20 kariyerinden çok hoşlanıyorum. Neden diye sorarsanız herkes beğeniyor. Herkes izliyor. O yüzden baya güzel oluyor yani. Benim de gururum var. Elias gelmiyormuş. Song Yang var, onu alalım. Bakalım Çinli nasıl oynayacak? Koreli pardon, Çinli diyor. İki tane alsak iyi olur aslında SEO. Arkadaşlar bonservisliler çok ödemeyiz yani. Bonservisliler çok ödenmiyor. O yüzden alıyor. Goa White'ı da alalım. 15.750'ye. Yani çok para harcamıyoruz yani diyeyim. En az 5 milyon harcayacağız mesela şu an. Başka kimi alabilirim? Forvet oyuncu alabilirim. Yani bildiğiniz para ödemek yerine böyle bonservisli, kiralık falan filan. Bunlar daha uygun yani benim için. Yaş 26 var. Onu alabilirim. 20.000. Ya ödeyemedim ki. Böyle o sahada oynuyormuş. Güzel ya. Takım şu an iyi gider. Rossi var. Rossi'yi alalım. Tamamdır. İki tane forvet daha aldım. Onlara bir oyuncu alalım. Sözleşmesi bitsin. Bone var. Bone'yi alalım mı? Bone'yi alalım.
Balbokan T-Rex.
10.000. Bakalım başka kim var? <clears throat> Oha bu var. Ne alamıyoruz ama ya. Alamıyoruz. Almaya çalışmıştım önceki yıl. Ama başka bir tane şerefsiz gelip almıştı. Demek ki güzel adamlar varmış. Ben fark etmemiş. Öyle bir şey yani. Çok iyi. Direkt bir transfer sezonuna hemen girdik. 6 tane mi? Daha yeni transferimiz olacak. Daha çok olacak arkadaşlar bunlardan ya. Bu sezon sezon yapacağım Bursaspor kariyerini. Yani ilk sezon 3 bölüm sürdü diyelim. Diğer sezon 4-5 bölüm falan filan çok gelecek yani. Ben bunu önceki de 2020'nin Nisan ayına kadar sürmüştü galiba, ya da Mart mı Nisan mı? Nisan galiba. Nisan'a kadar sürmüştüm. Gol yedik bu arada. Gol attık. Ne kadar karma karışık.
Böyle yapacağım. İşte ne diyeyim, şunlar oldu, bunlar oldu. Sıkıntı oldu. Benim Bursaspor'da da çok oyuncu yorulduğu için işte ana hızlı moda alınca şöyle anladım ki hızlı moda alınca böyle hızlı olunca yani yoruldular. O yüzden galiba oldu. O yüzden de ben başka bir Trabzonspor'a geçeyim dedim. Onlar çok hızlı yorulmaz dedim ama direkt ilk maçtan 5 kişi yoruldu direkt. O yüzden ben de hemen Bursaspor'a geri döndüm dedim de birçok oyuncu gelemedi. Birçoğu geldi. Diyar'a gitti. 2 transfer iptal oldu ama ben bunları cepten çıkarmayacağım tabii. Kaç lira ödeyebiliriz? Belki öderiz böyle. 29.000. Ta ne kadar oyuncu aldığımıza bakın. Bu kadar aldık yani. O kadar çok almışım ki A takıma bazıları girememiş bile. Öyle bir şey yani. Sonra Gyuki falan filan var. Bu transfer listesinde. Hepsini oynatacağız yani bunların. Seleznov var. Sonra Igor'u çıkardım. Silva'yı oynatacağım. 60 aşağısındaki oyuncuları hemen oynatmayacağım yani. Ağzıma bir şey girdi. Başka kimi almıştık? K'yı almıştık. Sung Yung K. Daha yeni oyuncular deneyeceğiz. Oyuncular falan deneyeceğiz. Koz var. Jovic yerine değil. Hanlı yerine girsin. Başka kimi oynatacağız? Bone. Bone'yi almayı düşünüyordum zaten ilk sezonda ama alamamıştım galiba. Almış mıydım yoksa hiç hatırlamıyorum. Keskin, Ramazan Keskin'i zaten satmayı düşünüyorum. W Igor değildi. Başka kimi almıştım? Başka kimse yok galiba. Karar gelişir belki. Takımımızı hemen değiştirelim, düzenleyelim yani. DO'ya şöyle. Şahin'i satma zamanım geldiğimde satacağım zaten. C Köz yerine bunu. Ueto'yu böyle. Jovic'i burada oynamayacağız. Jovic'i oynatmayacağım yani gibi bir şey. Bingöl'ü oynatacağım. İlk sezonda da öyle yapmıştık. İlk önce Bingöl'ü oynatmıştık. Böyle normal mi olsun? Normal olsun. Tempo normal olsun. Hücum tarzı iki kanattan olsun. Orta sahadan. Kaleyi gördüğümde vur bindirme koşulları yap. Tamamdır. Savunma çizgisi bayağı geri alacağız. Çok derin. Hah, oldu.
Ne konuşuyor? Top kazanan orta saha olarak oynuyormuş.
We are in
K da öyle. Sen Kı. Çok ihtiyacımız yokmuş aslında o'lara. Hatta hiç yokmuş neredeyse. Bazılarını boşa aldım diyebilirim yani.
my name Minecraft.
Bakıyorum hepsi çok iyi oyuncular. Rossi gelmiş oynuyor. Seleznov yeneklerde. Miller'i alacağız tabii kalemize. Miller olmazsa olmazımız yani. İlk sezonda onu almıştım. Miller zaten en beleşe aldığım oyunculardan birisi Miller. Hala tıklayamadım. Bitmemiştir yani. Kanatsız kuş. Abudu Traore, Ömer Hurmacı. Ömer Hurmacı yerine birisini oynatabilirim. Bunu mesela. W Silva'yı oynatacağım orada. Bu kanat olarak oynuyormuş aslında. Bunu ne olarak oynatırız? Geniş forvette kanat gibi bir şey yani. Bu da yardımcı forvet. O zaman şöyle yapacağız. Dur. Sen de yardımcı forvetsin aslında. Nasıl bir şey? Hepsi yardımcı forvet. Ama bak o almanın nedeni şu. Bu gidecek mesela. Traore gidecek. Neden? Kiralık. Kiralık olduğu için yani biraz şansımız var yani. Ömer Hurmacı neden bu kadar şey olmuş? <clears throat> Neyse. Abudu Traore yerine Bonnie'yi oynatacağım birazcık. Kanat olarak rolüydü. Bununki gelmiş oyun kurucu. Seni de gelmiş oyun kurucu yapayım ya. Boş ver. Böyle oynayacağız yani. Böyle bir dizilişimiz olacak. Dizilişimiz. Hedef oyuncu değil de bunun yanına kanatsız kuş nasıl oynar bilmiyorum. İtalyan oyuncumuz var bir tane. Neyse bu kadar iyi işte ya. Yapabildiğim kadar aldım. Param bu kadar iyi. <clears throat> İki kişi daha gelecekti ama gelemedi. Param yetmedi. 850 bin liraya satarım. 742 bin lira. Tom Carroll gitti mi? Gelemedi galiba. O gelemedi. Başka? Ha, gerek yokmuş zaten bunları o zaman. Çıkartalım. Bu nerede oynayabiliyordu? O da oynuyordu. Aslında bunu çıkartmayalım ya. Boş ver, çıkartmayalım. Abudu Traore'nin gittiğinde da başkasını sattığımızda yeter bu bize. Kimi oynatmayacağım diye sorarsanız bayağı kişi oynatmayabilirim şu an. Çok aldım ya. 326 bin TL'miz eksi. Eksi 326 bin TL mi? Yok artık ya. Cüneyt Köz, Caner Köz sandım ben bunu. İlk önce seni de Ne Aras varmış. Musa Aras'a gerek yok zaten. Abdu Traore iyi ama. <clears throat> Abdu falan filan. Maçımız var. Ben şöyle oynatacağım. Güzel ya. Takımımız böyle çok iyi oldu. Baksana. 50'lik vardı, 60'lık hepsi şu an. 70'lik olmuştu kanatsız kuş. Milları böyle. Yok, bunu böyle değildi. C göz yerine böyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Yok, buna Gross girsin. 94 Guido. Bone 81'lik. 81'lik dedim pardon. Şuna da 27 yakışır diyecektim de 39 tamam. Tamamdır, güzel. Güzel bir takımımız oldu şu anlık. Hani diğer rakipleri ezecek kadar mı bilmem ama güzel bir rakip takımı katkımız olmuştur. Arkadaşlar ben gittim de kanatsız kuşa o kadar istek geldi ki yani. 21 milyonluk falan geldi. Ama reddetmiş Bursaspor. Hepsini reddetmişler. Ayıp ya. Bu adam 65'likti lan. 64'e düşmüş. Silva gençti. Şey bu. Bilmiyorum bu kaç yaşında. Bu da genç. K yaşlı biraz. K diyorum ona, başka bir şey. 33 yaşında bu. 29 yaşında neredeyse yaşlanıyor. 24 yaşında diye aldım zaten bunu. 26 yaşında genç. Bu da kendisi gençtir. 4 yıl daha oynarsam mesela bu oyunu. Arkadaşlar Bursaspor kariyerinin bir gün sonuna geleceğiz elbette yani diyeyim. Ama sezon sezon oynatacağım yani bunları. Birinci sezon bu bölüm, şu bölüm işte. Kanatsız kuş 3 gol, 3 2 gol attı. 3 gol diyecektim. Ve Yunki olmuş maçın adamı. Zaten birçoğu olacak. Bizim aldığımız oyunculardan birçoğu zaten iyi oynar. Diyeyim kanatsız kuş. Kanatsız kuş genç mi? 22 yaşında adam. Yani bayağı pahalı bir değere gelecek. Şu an 7 milyonluk bir değeri var. Ramazan Keskin'e teklif geldi. Bunu satacağız tabi. Çavuşluk vardır. Çavuşluğu da satalım. Çavuşluk kaç TL önermişler? 80 bin, bir 90 bin yapar mıyız? Yaparız ya. 90 bin yaparız. Zaten 95 bin değeri var. <clears throat> Diğerini sattık. Gitsin oraya, boş ver. 86 bin tamam, onu da satalım. Para kazanacağız beleşe falan filan. Para kazanmaya odaklanacağız. Daha çok para kazanırsak arkadaşlar daha çok kişi alırız yani. <coughs> Atanasov var. Atanasov'u satabilirim.
Abi gelsene.
Ne oldu?
Şimdi bak bu URL'yi araştırmaya çıkacağım.
Ne oldu? Kötü bir şey değil mi? Aa?
Dur lan, galiba yanlış bir şey yaptım.
Ona bulmuşsun. Hah neyse. Jovic var. Jovic'i satalım.
Bakayım, göstereyim mi? Evet, yanlış bir şey yapmışım bak.
Aa. Direkt giriyor. Ana benim kanal çıkıyor ve 13.000 13 abone. Oo çok iyi. 13 aboneyiz arkadaşlar.
Çağ.
15 aboneye özel video gelecek.
Bir tane daha.
<clears throat>
YouTube'unda senin YouTube yerine koydum. Bu kanalda.
Aa senin mic senin mi?
Var.
Aa benim şeyimi koymuş. Ha güzel. Thank you. Ben nasıl koyacağını bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Atanasov'u satarsak satalım bilmiyorum. Satalım mı bilmiyorum da satacağız yani. Öyle bir isteğim. Ata sayıyor. Ata sayıyor dedim. Ata sayar. Diğeri en büyük bizde bu var. Bunu da bir gün satarız. Ademoğlu. Ademoğlu'nu da satacağız. Çavuşluk gitti. Çavuşluk gitsin zaten ben. <clears throat> Sesim biraz düzelsin. 1 Ağustos oldu.
Biraz dur.
Evet. Daha çok var bizim doğum günü. 3 Ekim'de de bizim doğum günü.
Öyle mi?
Bizim doğum günü 3 Ekim'de.
Bize ne diyorlar?
3 Ekim'de, diğer yıl 3 Ekim'de bir video yollayacağım. %100 belli. Diğer yıl 3 Ekim'de video yollayacağım. Bu arada %100.
Ya zaten eminim. 165 milyon
Arkadaşlar şöyle bir sözümüz var. Açıklamayı okuyorduysanız her gün bir video. O sözü var. O söz var.
var ki. Ama bende yok o.
Bende var o söz. Satılma satılma boş ver. Bende var o söz. Ben her zaman öyle derim. Sezonda ilk maçımızda yalancıya bak lan, her gün video atayım.
Sözünü tutmuyor bu. Bana gözleri tutmaz.
7 ay önce attıklarımı saymıyorum arkadaşlar. La Bingöl sakat. Hayır. Aa, ha iyileştirdim. Bingöl iyi oyuncudur ya. Bingöl'ü almamız. Oyunu oynamamız gerek.
Ben sayıyorum ben.
Alamadım mı lan? Onayla işte. Lan. Dur interneti açıp öyle geleceğim. İnterneti açacağım arkadaşlar. Aa, videonun sonuna geleceğiz birazdan zaten. Maça geçmeden videonun sonuna geleyim o zaman. Ona. Ne oluyor? Kamera yakıldı. Hah kamera burada. Tamam ya. Evet video geldi. <laughs> Sakin. Evet internette geldi ya, o yüzden video geldi. Ha, bu arada videonun sonuna geldik tabi. Ben videoyu bitireyim, öyle iyileştireceğim. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. İkinci sezona hızlıca başladık. 60'lık oyuncularımızla. Seviyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 15 abone özel video gelecek.
Bye bye.
Onun da ne olduğunu biliyorum ben. Aykut Elmas'ın videoları gelecek.
Aynen.
Evet, o yüzden abone olun.
Bye bye.
Evet, görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.